Arkadaşlar biliyorum Playtime Chapter neyse Playtime Chapter 1 bağımlısıyım ama bunu yapmak zorundayım. Bugün, yani bugün değil aslında, ikinci videomu yüklüyorum bugün. Artık şöyle bir şey yapacağız. Ne yapacağız biliyor musunuz? Oyunda bilmediğim detaylar varmış. Aslında yokmuş. Çünkü ben bulabildiğimi buldum. Ama teorileri üreteceğiz. O gameplay yaparken ben arkaya bekle, olmadı, reset. Şimdi arkadaşlar ben oyunu kendim anlatacağım gameplay yaparak, çünkü ben arkaya gameplay koymayı bilmiyorum. Şimdi mesela diyelim şu oyuncak arkadaşlar büyük oyuncak burada sesi var. Abi bu buradan çıkabilir mi? Bu da bir çelik kapı değil mi? Yani sen kendi videonda çelik kapıları kıramıyor diyordun. Bu nasıl kırmış olabilir arkadaşlar bunu? Onu söyleyebilir misiniz bana? Yani böyle saçma şeyler var. Ve şöyle bir şey var. Abi bu ne? Bu ne abi? Buradan oyunun yapımcısı ne diyor? Mob Entertainment. Ya abicim bu ne? İsimleri de Fazbear Entertainment'tan çalmışlar ya. Yani bu ne arkadaşlar yani? Buradan çıksa tamam diyeceğim de kapalı burası. Ya arkadaşlar çok tam belki şuradan çıkmış olabilir çünkü açık gibi. Ama onu neyse, onu sonra konuşuruz. Hemen elimize alalım. Ondan sonra diğer şeylere geçeceğiz. İşte arkadaşlar böyle şeyler var. Ben mesela şunu göstereyim ben hemen hızlıca. Bakın şu Boogie Bot şeyleri var ya arkadaşlar. Şimdi şöyle bir teori var. Şimdi bunlar böyle şey ya, böyle normal kapalı, içinde hala var hepsi. Peki bunlar niye böyle? Arkadaşlar bu sıfır. Biliyorum sıfır bu. Bu belki şey değildi. Belki canlı değildi bu. Bu nasıl çıkmış olabilir? 1006 yapsa yapamaz. O çok alt katlarda. Huggy Wuggy yapsa zaten yapamaz. Yani bu nasıl bir şey olabilir yani? Baskın mı yapıldı buraya? Neyse. Bunları konuşuruz bir teori videosunda. Ben de Poppy Playtime kanalı oldum galiba ya. Ve ayrıca bekleyin arkadaşlar, şurada bir açılsın. Bunları da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar burada Huggy Wuggy'miz var ya, böyle etrafında da böyle oyuncaklarımız var. Bunlar niye hareket etmiş? Bunların teorisini alan niye bulamadınız yani? O kadar fazla teori buldunuz. Bunu niye bulamadınız? Hadi şunu niye bulamadınız? Bunu da biliyorsunuz yani. Bunu da bildiğiniz halde niye bununla ilgili bir teori yapmıyorsunuz? Ben onu anlamıyorum. Abi niye yani? Niye şunda bir teori yapmıyorsunuz ki? Ya anlamıyorum. Bir de yani tam dibindeki Huggy Wuggy'nin hareket etmesini de görüyorsunuz. Bakın.
Hareket ediyor. Gördüğünüz gibi böyle saçma şeyler var. Hayır tamam, bunları Huggy Wuggy yapmış olabilir. Bunlara bir şey demem ama bak çıkmışlar, geri girmişler. Bu nasıl olabiliyor? Ha, Huggy Wuggy yapsa yapamaz. Pençeleri yok baksana. Şurada bir cıt cıt var. Ondan sonra öyle. Yani Huggy Wuggy böyle manken gibi duruyor da olamaz. Onu söyleyeyim. Ha bir de oyunda şöyle bir şey de var. Yani arkadaşlar, buradan gizem gözlüşüne sesleniyorum. Şimdi burada yeşiller var ya. Yeşil el var diye mi sen yeşil elimizi alacağız diyorsun? Yani eğer böyle bir şey diyorsan dememelisin. Belki olmayacak mesela. Allah arkadaşlar, olmadı galiba. Dur bakalım. Evet olmadı, bazen olmuyor. Yani böyle bir teori yapacaksınız da yapmayın. Çünkü çok saçma bir teori. Yani belki olmaz. Hatta oyun bir yerinde sarı elle ilgili bir şey de var. Onu da gösteririm şimdi size. Onu da gösteririz şimdi. Ve ayrıca Huggy Wuggy buradan gitmiyor. Bunu da bulmuşsunuz sonunda, yani bir şey bulmuşsunuz. Ve ayrıca tiyatro odasına eskiden girebiliyorduk bak ama şimdi giremiyoruz. Böyle bir gariplik de var oyunda. Ayrıca şöyle bir şey de var. Neyse. Şu karakter Chapter 3'ün boss'u olabilir. Yani şu çiçek var ya, hani o çiçek belki şey olabilir. Mesela Kissy Missy bize yardım edebilir son boss şeyinde. Öyle bir şey de olabilir. Mesela Huggy Wuggy ve Kissy birlik olup işte son chapter'daki boss'a öldürmemizde yardımcı da olabilir. Öyle bir şey de olabilir yani. Sinematik olabilir. Çünkü sinematik oluyor oyunda ama biz hala normal olarak hareket edebiliyoruz. Öyle bir şey de var. Ve ayrıca Bron Chapter 3'ün boss'u olabilir diyorlar. Çünkü Chapter 2'nin gameplay'inde mi yoksa başka bir şeyinde mi var bilmiyoruz. O yüzden daha bununla ilgili sadece teoriler var. Tam ciddi bir olay değil bu yani. Tam çözülmüş bir olay değil. O yüzden öyle sadece teorilerimiz var bu konuda. Ama büyük ihtimal Bron olabilir çünkü bu Chapter 1'de oynadığımız chapter'da Huggy Wuggy yeniyoruz. İkinci chapter'da ben de onu oynuyorum hala. Chapter 2'de şey yeniyoruz. Mommy Long Legs'i. Onu da gösteriyorlar oyuncak halinde. Sonra Bron'u gösteriyorlar. Ya burada anlatmamız gereken şey olabilir mi? Yani Bron Chapter 3'ün şey olabilir mi? Mesela Boogie Bot da olabilir. Onu da söyleyelim çünkü Biraz bekleyin ya. Boğazım kurudu. Şuradaki Huggy Wuggy ile ilgili aslında teori yapmam ben. Her neyse. Onu şey yapmayalım. İşte Brown belki olabilir, belki de olmayabilir. Çünkü biz hikayeyi böyle direkt ortaya çıkardık ya. Moby Games bunu hemen değiştirebilir de. Böyle bir ihtimal de var. Ben bulamıyorum hala bunları ya. Hayır, burada. O zaman konuşmaya devam edeyim. Bir de şu kutuların içini artık açabilirim ya. Bir de bir tane kutu böyle sallanıyordu. Ama ah, sonunda. Ben görmemişim galiba. İşte ya her yerde oyuncak şeyleri var ya, bunu Huggy Wuggy yapmış olabilir. Ha, olamaz olamaz olamaz. Abi yemin ediyorum bunları kimler yapıyor ya? Ben anlamıyorum ya. Ayrıca onda şöyle bir detay da var. Eğer onu düzgün düzgün şöyle giderseniz böyle girebiliyorsunuz. Belki öyle bir şey olabilir. Hemen kırmızı elimizi alalım. Ayrıca oyunda Mommy Long Legs'i öldürdük. Peki kırmızı el nerede? Bununla ilgili neden teori yapmıyorsunuz onu anlamıyorum. Evet, hemen girelim. Arkadaşlar şöyle bir şey de var. Biz kendimizi göremiyoruz. Böyle bir oyun şey var. Kötü bir şey var işte. Ney vardır? Bir şey vardır. Ve ayrıca speedrunlar da bilgisayardan yapılıyor galiba. Öyle biliyorum. Evet. Ay! Evet. Şöyle bir şey de söyleyeyim arkadaşlar. Şu hani Catman'in geldiği yerler var ya, böyle kanların başına gelecek tın diye geldi. Bunlar niye kanlı? Ama kanlı değilmiş. Hadi abiciğim. Şuradan da gel. Geldim, geldim, geldim. Bir de Huggy Wuggy'yi şurada şey yapıyoruz ya, artık o olmuyormuş. Onu kaldırmışlar. Öyle. Neden ben de bilmiyorum. Galiba zevklerimizi kapatmak istiyorlar falan da olabilir. Öyle. Ben öyle. Öyledir. Yani İnşallah öyledir.
Hemen şuradan da geçelim. Okey. Ya ayrıca oyunda şöyle bir şey var. Biz oyun canımız mı acıyor? Bacaklarımız mı acıyor? Onu da bilmiyorum ki. Evet. Bunlar da çalışırken bir şey daha söyleyeyim. Poppy büyük ihtimal kötü karakter olacak. Çünkü Poppy her ne kadar iyi gibi gözükse de bu Chapter 2'nin sonunda şu oluyor, böyle solgun bir tipi oluyor, soluyor. Neden bilmiyorum. Ama galiba 1006 ile veya Mommy Long Legs'le şey oluyor. Mutlu oluyor ama belki de Mommy Long Legs kullanıyordur bile. Ondan sonra ne bileyim öyledir. Çünkü diyor anneyi öldürdün diyor. Anneyi öldürdün derken niye mutsuz oluyor onu da bilmiyorum. Galiba Mommy Long Legs'le o bir şey yapmıştı, bir bağ kurmuştu. Ama Mommy ölünce de kendisi solmuştu bu hayatta. Bu hayattan derken şey sanmayın, gerçek insan hayatı sanmayın. Çünkü biraz çok spoiler ya da şey biliyorsunuz ya, böyle bir teori var, hala söyleyemiyorum. Ha bu arada chapter çıktığında ben direkt o APK indireceğim ve sizinle birlikte olacağım. Chapter 3 zaten şey çıktı, fragmanı çıktı, oynanış fragmanı hala çıkmadı. Bir de oyunda inşallah o bug olmaz ne ya, olursa load diyeceğim. Tamam. Oldu. Ve ayrıca şöyle şey, Huggy Wuggy nasıl buraya gelebiliyor? Yani diğer taraftan eğer gelebiliyorsa öyle şey demem. Ve ayrıca benim arkadaşım Halis, buradan sana selam söylüyorum. Demişti ki bana Huggy Wuggy bu fabrikanın bir çalışanı değilmiş. Başka bir fabrikanın kurucusuymuş. Böyle Poppy Playtime'ın, yani Playtime Co fabrikasıyla böyle çok yarışlara giriyormuş. Playtime Co da buna sinir olmuş. O çalışanı öldürmüş diye bir teori var. O çalışan ruhu da galiba şey olmuş, Huggy Wuggy olmuş. Bu yüzden de çok sinirli ama bence öyle bir şey yoktur. Çünkü yani sanki kendi fabrikasıymış gibi davranıyor. Yani ya da şöyle bir şey yapabilir. Mesela şu an bize saldırıyor da biz de buranın eski çalışanıyız. Buranın eski çalışanı olduğumuz için şey yapabiliyor.
Olabilir. Sihirli sahnelenme geçmiş. Yani sihirli olabilir çünkü bu fabrikanın çalışanı ya da başka bir fabrikanın çalışanı diyor Halis orada. İnşallah öyledir abi. Yani ben böyle bir teori falan göremedim. Bay bay. Ya işte öyle. Diyebileceğim başka bir şey var mı diye şu an hatırlamaya çalışıyorum. Bir şey var. O da 106 1006'ını şimdi göstereceğiz o kasette. Hemen gidelim o kasete doğru. Aldık kasetimizi. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Do, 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 do. Koyduk.
Final log in relation.
Yani gördüğünüz gibi buradaki pençe beyaz. Ama bize öyle gösteremiyor yani. Belki bu şey de olabilir.
Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type.
Neydi? Dişi de olabilir. Dişi 00, dişi 1006 da olabilir.
Though still missing, today's events are no doubt in relation to him.
Yani olabilir mi? Olabilir bence. Güzel bir teoridir.
His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for.
Ama ne desem, o kadar da şey değil, 1006 kadar zeki değildir.
That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice.
Belki de bir şeyin nedir onun adı?
Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location.
Ha. Yani şurada neydi o? Elliot Ludwig var ya, onun kızı da olabilir. O yüzden o kadar akıllı olmaya da bilir.
I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back.
Biliyorsun Elliot Ludwig 1006 6'dır.
We must forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not. End of
Mesela Ludwig yetişkin olduğu için bayağı akıllıdır ama mesela kızı 10-12 yaşındadır falan. O yüzden pek de akıllı değildir. O yüzden öyle bir şey de olabilir yani. Ama yani orada kasette dinlediğimize göre bayağı şeydi, saldırgandı. Belki kızına kontrol etmiş de olabilir. Çünkü onun kontrol etme gücü ne varmış? Ne kadar hayaliyse. İşte öyleymiş diyorlar. Çünkü bir tane Mob Entertainment'ın bir tane şeyi vardı. Videosu vardı. Bir yeni yüklediği videosunun bir önceki videosunda. Orada Huggy Wuggy'yi kontrol ediyordu. Her neyse. Daha fazla bu kadar konu videosunun gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olun. Bir günde 2-3 video yüklemeye çalışacağım çünkü video sayımın 100'ün üstüne çıkmasını istiyorum. Shorts da yükleyeceğim. Kanalıma like atıp abone olduysanız hepinize benden görüşürüz.